Asgari ücret e, her iki tarafın da memnuniyetiyle sonuçlanacağını düşünüyorum. Çünkü e, işverenin maliyet açısından e, ürettiği ürüne yansıması önemli. Fakat işçinin rahat yaşayıp e, iş performansı da önemli. Çünkü ekonomik olarak rahat olursa hem beynen ve fiziken iş yerinde olur ve performansını tam olarak işine yansıtmış olur. O da işveren açısından daha verimli olarak işçisini değerlendirmiş olur. Bu verimli değerlendirmenin de iş, e, işverene olumlu yansır. İnşallah sonuç olarak iki tarafı da memnun edecek bir sonuçla sonuç, sonuçlanacağını düşünüyorum. Son dönemlerde organize sanayi bölgelerinde boş yer bulmakla ilgili sıkıntılar var. Bu sıkıntıların başında da özellikle Ukrayna ve Rusya savaşından sonra Rusya'nın dünyaya açılımın Türkiye üzerinden yapma mecburiyeti ve yapma isteğinden ötürü de bir yığın yatırımcı firmalar Türkiye'ye yönelmeye başladı. Öz-, belirli sektörlerde, özellikle Türkiye'de lokomotif sektörlerde bu konuda yatırım yapmak isteyen firmalar var. Her gün organize sanayi bölgesine yatırımcı firmalar geliyor, boş yer arıyor. Bu da Türkiye'nin özellikle iki bin yirmi üçe bakış açısından olumlu olacağını düşünüyorum. Bunu iyi değerlendirilebilirse. Türkiye şu an hem Rusya ile hem Ukrayna ile dengeli olarak e, hariciye politikasını iyi götürmesinin e, özellikle Türk sanayicisi açısından iki bin yirmi üç açısından iyi olacağı düşüncesindeyim.